Neyse madem geldim buraya kadar yoruldun. Aç bakalım ne çıkacak bahtımıza. Aç torbayı.
Küflü bir havlu. Stafilokok testini tekrarlamak için. Hamster dışkısı. Toksokara paraziti taşıyor olabilir. Bu da körlüğü açıklar. Yemek artıkları. Tirşinli et olabilir. Yüksek ateş yapar.
Allah Allah. Bu adamın evinde yemek memek yenmez. Çavdar ekmeği mi? Maşallah bakıyor kendine.
Küf. Ergo zehirlenmesine neden olabilir. Bu da kasılmaları açıklar.
Bu ne? Aşurelik buğday. Bu neyi açıklar? Aşure yapmasını mı? Hemen eve geri gidiyorsun. Aşurelik buğday. Herhalde adam aşure yapıp mahalleye dağıtmıyor. Öyle değil mi? Kim için acaba bu aşurelik buğday? Hayvansever bir hastamız var galiba. Hangi hayvanı buğdayla besleriz? Bil bakalım.
Kuş hocam.
Doğru terasa.
Burada kuş falan yok hocam.
E yap bir şeyler, ıslık mıslık çal, öt. He? Hadi davetkar bir şeyler yap. İlgisini çekecek kuşların.
Bırrrr. Kıp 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 kıp. Cik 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 cik. Kuk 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 kuk.
Yani Zeyno hocam olan kuşları da kaçırırsın sen. Bu mu davetkar? Yiyecek bir şeyler at ortalığa.
Geldiler hocam.
Demek ki alışkınlar. Uzun zamandır Murat onları besliyor. Kuş pisliği var mı yerlerde? Bak bakalım.
Yok, tek bir tane bile yok.
Gübre. Doğal ve bedava gübre. Spatula, kürek, bir şey var mı? Ha? Pislikleri yerden kazıyacak.
Spatula var. Kazımak için kullanıyor olabilir. Bir kovanın üstünde duruyor.
Aç bakalım kovayı. Aç, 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 aç. Ne var içinde? Bir kova dolusu güvercin pisliği mi?
Aynen öyle.
Bingo. Kriptokok neoformans için bulunmaz bir yuva. Mantar kulağın önündeki sfenoid sinüsten içeri girer, yolculuğuna başlar, nöronlara ulaşınca ne olur? Kıkır, kıkır, kıkır. Mutluluk, körlük ve dayanılmaz ağrılar. Ne o? Dut yemiş bülbül. Demin ne güzel ötüyordun. Ha? Brrr, cık cık, kık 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 kık, blip blip. Hadi.
Ucunda ölüm yok. İnkar eder söylerim aslım bozuk, ben böyleyim mapus yatan gönül benim çürür gider. Solmuş güzel gözlerin kurşun sıkar, ben beklerim yarım kalan hayallerin uçar gider. Uçar gider. Bir taş koy sen bağrına, ferman çıktı aşkına. İçimde farklı biçimde, zarar ziyan faslında, keder bizi aldıysa çözüm yok. Belki gücüm yok, ölüm yok, Ucunda ölüm yok. İnkar eder söylerim aslım bozuk, ben böyleyim mapus yatan gönül benim çürür gider. Solmuş güzel gözlerin kurşun sıkar, ben beklerim yarım kalan hayallerin uçar gider. İnkar eder söylerim aslım bozuk, ben böyleyim mapus yatan gönül benim çürür gider. Solmuş güzel gözlerin kurşun sıkar, ben beklerim yarım kalan hayallerin uçar gider. Uçar gider, uçar gider, uçar gider.
Sonuçlar çıktı. Yanılmışız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.